Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Aslı. Hazır kış indirimleri de başlamışken bu sezon mutlaka almanız gereken dış giyimlere bakmak istedim. Bu sezon diyorum ama etkileri gelecek sene de devam edeceği için hazır indirimler de varken bence şimdiden yatırım yapmanız çok mantıklı olabilir. Arkadaşlar dış giyim deyip geçmeyin. Kışın en önem vermeniz gereken giyim parçası kesinlikle bence dış giyim olmalı. Çünkü her gün mutlaka bir dış giyim parçası kullanıyoruz. Kombinimizin son parçası o oluyor ve bizi görenler bu şekilde görüyor. Özellikle dışarıda gezecekseniz zaten içinize giydiğinizden bile daha önemli. Çünkü aslında stiliniz yani kombininiz o olmuş oluyor. İçinizde ne kadar şık giyinirseniz giyinin, ona uygun ve yakışan bir dış giyim ile tamamlayamadığınızda o zaman o kombin de maalesef şıklığını kaybediyor. Unutmayın, soğuk aylarda en çok kullandığımız kıyafetler bunlar ve gardırobumuzdaki kıyafetlere uyacak alternatifleri elimizin altında bulundurmak her zaman stilimizi yükseltecek ve kombin yapmayı kolaylaştıracaktır. Evet, hemen başlayalım. Bu sene hem cool hem havalı görünmek isteyenler için olmazsa olmaz bir dış giyim parçası kürklü deri montlar. Kısaca deri diyorum fakat aslında fast fashion mağazalarında satılanlar tabii ki yapay deri. Bu modeller bence bir kombine inanılmaz sükse katıyor. Daha heybetli ve zengin gösteriyor. Bu sene ayrıca çok şanslıyız çünkü bu model o kadar popüler ki hem dış deri rengi hem de iç kürk rengi konusunda alternatifler neredeyse sınırsız. Hem tonaton olanları hem de kontrast olanları bence harika görünüyorlar. Nötr renklerde olanlarını kolaylıkla bulabileceğiniz gibi bordo ya da haki gibi sezonun popüler renklerinden olanlarını da bulmak mümkün. Ama çok iyi bir yatırım olur mu? Bence olmaz. Yine de seviyorsanız tabii ki tercih edebilirsiniz. Ben de bir iki renk alternatifi aldım ve severek kullanıyorum. Ve gözüme de bir iki tane daha kestirdim. Belki de indirimde onları alabilirim. Bu modelleri giymeyi çok seviyorum. Bence çok havalı görünüyorlar. Ve de popülerliği gelecek seneye de devam edeceğini düşünüyorum. O yüzden bence alınabilir. Bu sene havalı bir görünüm için olmazsa olmaz modellerden bir başkası bir iki sezondur hala hakimiyeti süren uzun kaşe kabanlar. Hem sıcak tutması hem çok gösterişli olması hem de uzun kısa her şeyle kolayca kombinlenmesi sebebiyle en iyi alternatiflerden biri bence. Kesim olarak hala oversize kesimler devam ediyor. Kum saati görünümü yok. Fakat kemerleriyle ya da başka kemerleriyle bele vurgu yapabilirsiniz. Renk olarak özellikle camel, siyah ve gri en popüler olanları ve de en kullanışlı olanları ve her şeyle kombinlemesi çok kolay. Bunun yanında bej ve kahve de yine nötr renkler olarak tercih edilebilecek ve çeşitli kolay kombinler oluşturabileceğiniz alternatifler arasında. Klasik bir model olduğu için beğeniyorsanız bu kullanışlı parçaların bir ya da birkaç rengini gardırobunuza ekleyebilirsiniz. Hem spor giyimlerle hem de şık giyimlerle mükemmel bir tamamlayıcı oluyor. Bence yatırımınıza değecektir. Hem sportif hem de çok kullanışlı modelleri sevenlerin vazgeçilmezi Tabii ki puf montlar bu sezonda en çok tercih edilen dış giyimler arasında. Bu sene hala kalın ray kapitoneli modeller çok popüler. Özellikle kapşonda kürk detayları çok görmüyoruz. Kürksüz olanlar çok daha basic, sportif ve modern bir görünüm sunuyor. Kalıp olarak bedenimize çok yapışmayan modelleri hem kısa hem uzun alternatiflerde bulabilirsiniz. Siyah ve krem rengi bence en kullanışlı olanları, fakat herkesin sık kullandığı renkler farklı olabilir. O yüzden tercihinize göre haki, kahverengi ya da lacivert alternatiflerini de değerlendirebilirsiniz. Hatta bu sezon bordo sezonu biliyorsunuz. Çok seviyorsanız bordo alternatiflerini de alabilirsiniz tabii ki. Yine sezonun domine eden havalı modeller arasında sahte kürk peluş ceketler yer alıyor. Hem kısa hem uzun tüylü olanları çok fazla var ve boy olarak da en kısadan en uzuna kadar hepsi mevcut bu sezon. Bu havalı ceketler çok basit ya da spor bir kombini bile şıklaştırmak için, dikkat çekici hale getirmek için muhteşem bir alternatif. Sizi anında daha görkemli ve daha özenli gösterecek bir dış giyim parçası. Renk olarak krem, siyah, kahverengi ve de kırçıllı olanlar kullanması ve kombinlemesi en kolay olabilecek nötr tonları bence. Yine sezonun bir diğer popüler rengi bordo ve leopar desenlileri de ben çok seviyorum. Tek kişilik dev kadro gibi kombinlerin can alıcı parçası olmaya adaylar. Basic bir şey giy, üstüne de bunları giy. Gerçekten başka bir şey giymenize gerek yok bence. Fakat yatırım yaparken bu renklerin daha hızlı geçebilecek trendler olduğunu da unutmayalım. Atkı yakalı kaban modelleri bu senenin hem lüks hem de çok havalı duran bir başka dış giyim modeli. Boy olarak geçen sene kısaları çok fazla görmüştük. Bu sene uzun olanları da çok ön planda ve oldukça gösterişli ve de feminen bir parça olduğunu söyleyebiliriz. Tek taşla iki kuş vurmak isteyenler, atkısı da yanında olsun diyenler için güzel bir alternatif. Özellikle bej, gri, kahve tonları, siyah olanları çok fazla görüyorum ve her şeyle rahatça kombinlenip çok daha uzun vadeli olabilecek renk alternatifleri olduğunu düşünüyorum. Siz de bu lüks görünen modelleri seviyorsanız, dış giyiminizde elegan ve zarif bir model istiyorsanız bence bu atkılı kabanlara da bir şans verebilirsiniz. Bir trench coat'un gizemli ve güçlü havasını belki hiçbir dış giyimde bulamayız ve bir de bu trench coat deri olursa etkisi on kat daha fazla olur, uzay olur. Bu sene de bizi hem şık hem de çok havalı bir film yıldızı gibi gösterecek parçalardan biri kesinlikle deri trench coat'lar. Matrix'ten fırlamış gibi görünmek için birebir. Siyah rengi bence olmazsa olmaz. Her şeyle kolayca kombinlenebilir ve zamansız. Bir diğer rengi ise senenin en trend renklerinden kahverengi. Bu sene etkileri çok yoğun ve de seneye de kahverengi etkisi devam edeceği için bence bu da alternatif olarak değerlendirilebilir. Son olarak ise senenin en trend rengi bordo. Bordo trench coatlar bir bakana bir daha döndürüp baktıracak cinsten. Fakat çok dikkat çekici bir parça olduğu için dış giyimde sık kullanmak ister misiniz bilmiyorum. Ayrıca trendi bu kadar yoğun devam edecek mi onu da bilmiyoruz. O yüzden biraz riskli olabilir. Fakat beğenenler ve kesinlikle kullanırım diyenler düşünebilir. Gerçekten inanılmaz güzel görünüyor. Zarif, güçlü ve seksi, muhteşem combo.
Bir başka model kapitoneli sıfır yaka ceketler. Özellikle zarif giyimi sevenler için hem rahat hem de modern bir dış giyim olarak tercih ediliyor. Kapitoneler ise alışık olduğumuz mini baklavalar dışında çok daha büyük baklavalar şeklinde, kare şekillerde ya da farklı alternatif kapitone desenlerinde karşımıza çıkıyor. Özellikle oversize kesimi olanlar çok modern ve rahat bir dış giyim parçası olarak tercih ediliyor. Bu sezon bu tarz kapitoneli modelleri tercih ederek şık ve modern bir stil oluşturabilirsiniz. Ayrıca bu modeller bahar aylarında da kullanılabilecek alternatifler olarak bence çok iyi bir yatırım olabilir. Bu sezon trendi hızla yükselen en popüler dış giyimlerden bir başkası yakası kadife, kendisi kanvas kumaştan veya üzeri mumlu gibi görünen avcı montları. Özellikle Barbour markası ile iki binlerde hayatımıza girmişti ve o dönem çok giyilmişti, çok sevilmişti. Bu sene de benzer etkileri oluşturmaya başladı bile. Aslında daha sportif ve maskülen bir tarzı olsa da elbise ve etekler gibi feminen tezat kombinlerle de kullanmak çok popüler. Şimdiden bu havalı ve cool görünen dış giyim modeline de yatırım yapabilirsiniz. Özellikle yeşil rengi çok popüler olsa da kahverengi, camel ya da desenli olanlarını da bulabilirsiniz. Kısa modelleri de çok fazla görüyorum ama bence bu işin hakkını veren uzun modeller tam iki binlerin havası. Çok daha havalı ve iddialı görünüyor bence. Trendi takip etmeyi sevenler, cool ve havalı görünmekten hoşlananlar bu avcı montlarını bu sezon kaçırmasın bence. Evet arkadaşlar, bu modeller hakkında neler düşünüyorsunuz? Aldınız mı? Alır mısınız? Dış giyimde neleri tercih ediyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın, pozitif kalın, hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Bye bye.